Bildiğiniz gibi siyasi tartışmalar da devam ediyor. Biz mümkün olduğu kadar bunların dışında kalmaya devam ediyoruz. Çünkü Cumhurbaşkanımız seçimine en az iki buçuk, üç yıl ve belki daha fazlası var. Biz öncelikle Ankara halkının bize verdiği emaneti yerine getirmek için ve bize güvenip verdiği 16 hatta 17 Çamlıdere'ye de katıyorum. Belediye ve diğer belediyeler de bizimle işbirliği yaptığı takdirde 25 belediye olarak öncelikle görevimiz esnasında Ankara halkına hizmet etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla buradaki hizmeti aksatıp daha günü belli olmayan bir Cumhurbaşkanlığı seçimi için e, harekete geçmiş durumda değiliz. Günü geldiği zaman, bunu bütün televizyonlarda söyledik, günü geldiği zaman bakılır, ortama bakılır. Türkiye'nin o günkü şartlarına bakılır ve gerekirse bu konudaki fikrimizi de bütün Türkiye kamuoyuyla paylaşacağız. Dolayısıyla önceliğimiz Ankara. Önceliğimiz Ankara'da yaşayan insanların refahı, onların iş imkanlarını artırmak.